Koalisyon Savaşı. Ah o koalisyonlar yok mu? Kimileri dağın başında iki toprak aldı diye, kimileri de ortalığın gerçekten anasını bellediği için kurulan koalisyonlar. Dengeli oynayan oyuncular koalisyon riskine denk geldiklerinde yerinde oturup Instagram Reels kaydırmaya başlarken ortalığın içinden geçen oyuncular da daha da gelecek yok mu hodri meydan dermiş gibi koalisyonlarını geri dönmeyecek noktaya getirirler. İşte böyle durumlarda savaştan başka seçenek yoktur. Abi doğru, ne yapacağımızı söylemedim. Bugün koalisyon dağıtacağız. Efe onlar dövebilse zaten dalarlar. Biz demek ki güçlüyüz.
Portekiz de geliyor ya.
Portekiz niye geliyor ya? Dinin koruyucusu değil mi? Allah kahretsin. Aa ekrana sığmıyor. <laughs> Efe görmen lazım. Senin bayrağın gözükmüyor benim. Hani öyle bir şey.
Oyun çöküyor yani.
Ah Allah Allah Allah. Merak etmeyin. Biz asla kazanamayacağımız bir savaşa girmeyiz. Unutmayın. İnanmak başarmanın üçte biridir sonuçta. Yok öyle değildi ya. İnanmak başarmanın %50 hissesi miydi? O da değildi galiba. Başka bir örnek vereyim. Her terzi kendi dikişini diken... Bu da uygun bir örnek. Ya boş verin ya. Militarizasyonu fullledim ben, haberin olsun.
Berkay, kuzeyde çok kötü bir dolanma var.
Oy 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 oy. Uf. Doğu cephesine geliyor. Şu an Karakov'da çok büyük bir savaş dönecek. Yani kaybedersem de Allah kahretsin 100.000 kişi giriyor.
Dur ben de geliyorum.
Gir. Dal.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Dal. Vurun. 20.000 kişiye bak Efe. Allah. Vur. Oha. Lan bu. Bizim savaşı kazanır.
Berkay biz nasıl savaştık? O savaşı biz nasıl kazandık? Berkay orada en son 250 bin kişi gördüm ben. Tek toprakta.
Lan bir yerde ben yenildim.
Lan İngiliz şeyi çıkmış.
As. Lan oğlum Amerika'da şey çekiyorlar.
<laughs>
Ben de diyorum niye yenildim diyorum.
Döversin lan, gir fight. <laughs> Giriyor bir de harbi.
Giriyorum, ne yapacağım? 24.000 kişi. Oğlum dövebilir miyim lan? Hadi. Dövemem de. Bir inat işte.
Gerilla savaşı. Berkay döversin.
Oha. Oha. Aha. Vurun çocuklar, daha iyi vurun. <laughs> Hadi ucucuna döversem var ya.
Ne oldu? Oo!
120.000 kişiyi dövdüm lan, biz bu savaşı kesin. Ama ben bu orduları sileceğim yakın.
Normandiya çıkartması atıyorlar. <laughs>
Halledeceğim. Halledeceğim.
Hayır, gerçekten Normandiya çıkartması atıyorlar.
Ya sen benim güneye bak. Amerika'da korudular bizim zaten boku yedi. Lan 15.000 kişiyle niye girdik 150.000 kişiye biz ya?
Ya orduları birleştir.
Dur dur.
Oğlum bu.
Geliyorum, dayan. Dövdü de anası.
Dayan dayan, dövdü. Dövdü.
Ananı Polonya'ya bak. <laughs>
Lan ne oluyor, ben buraya sizi düşürmeye gitmiştim ya.
Bir şeyi düşürüyorlar ama ne oldu?
Wipe yedi lan orada. İyi iyi, şey açıldı. Paralı asker.
Mali. Çabuk koş.
Aha düşmedi senin kale. Lan Fransa gel gel gel, Fransa gel gel, girelim girelim. Gel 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 Fransa gel, hoş. Hoş. Ya Fransa niye gelmiyorsun ya? Allah belasını versin. Lan.
Dayan lan.
Vallahi döveceğiz. La Fransa gelse. Hadi.
Son anda adam çıkardım biliyor musun kaleden, dayandık. Son anda puan son bir puanla yetti var ya, bir puan.
Ya. İngiliz 44.000 askerini çıkarmış kuzeyde. Dövebilir miyim bakayım? Eksi yemesi lazım bunun. Oğlum İngiliz'in morali yokmuş ya. 5.5 morali var adam.
Oğlum benim moral çalışıyor orada şu an biliyor musun? 7.1. Yok hiç gelmiyor. La İsveç geliyor. Kaledeki adamı çıkaramıyorum kuşatma olmadığı için. De tekledin ki.
O orduyu sokmaya iyiydi ama yine de disiplin diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Kuzeye gireceğim. Ben önden giriyorum. Efe kuzeyde düşündüğümüzde daha çok adam varmış da dalamıyorlar biz güçlüyüz diye.
Yukarı go! Yukarı go!
Şey yapayım da.
Oha oha nasıl eriyor la? Vaş.
Wipe yedi.
Katledemedik. Wipe yedi ama of. Portekiz'in 40 binlik borusu wipe yedi.
Oğlum bizden de bir tek ben hikim lan yükseğim. Sen low gözüküyorsun. Gerçi ben işgale uğramıyorum ki. Aha Fransa gitti.
Oğlum White Peace atacak ya. Mal Fransa ya.
3 milyon
Allah'tan White Peace attı bu.
Aha wipe attım. 60K adama wipe attım.
O kadar çok kasıyor ki. Aha.
Uy.
<laughs>
Başardık.